Efendim, hem günlük hayatımızda hem de pandemi sürecinde şunu çok iyi öğrendik. Bağışıklık sistemimizin güçlü olabilmesi için sağlıklı beslenmemiz gerekiyor. Bizler de programımızda elimizden geldiğince sağlıklı nasıl besleniriz bunu sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Ve bugün meyveyi ve elbette ki hazır meyve sularını konuşacağız. Sepette Sağlık ve Lezzet programı başlıyor. Kolay gelsin.
Sağ ol canım, hoş geldin, hoş geldin.
İyi pazarlar. Müsaade var mı biraz sohbet etsek seninle?
Tabii ki efendim var.
Ee, sizin burada olmanızdan çok gurur duydum. Kaç yıldır pazarcısınız?
Sağ olun, ben yirmi iki senedir.
Ne güzel. yirmi iki yıldır pazarda esnaflık yapıyorsunuz.
Ben esnaflık yapıyorum.
Peki var mı bunun zorlukları?
Tabii ki var ama ben çok severek yapıyorum. Gerçekten çok severek yapıyorum.
Tabii bu, bütün bu zorluklara karşın kendi yaptığınız ürünleri burada satmanın da ayrı bir mutluluğu vardır herhalde, değil mi?
Tabii. Ben yıllardır zeytinimi kırarım, toplarım. Getirir Ankara'da burada pazarlarımı satarım.
Peki memleket neresi?
Balıkesir, Savaştepe'liyim ben.
Balıkesirli. O zaman zeytinler Balıkesir'den geliyor.
Tabii ki, tabii.
Şimdi ben lezzetli ve böyle güzel, sağlıklı bir limonata yapacağım. Bir kilo senin limonlarından istiyorum.
Tamam.
Madem Balıkesir Ayvalık'ın limonları çok meşhur, e, biz de bir bakalım, tadalım onları.
Meşhur. Tamam.
Efendim gördüğünüz gibi bizim ülkemizde yetişen her şey çok kıymetli. Ata tohumunun kıymetini bilelim. Üretmekten vazgeçmeyelim. Güzel, sağlıklı üretim yapalım ki bizler de o e, şifalardan faydalanalım efendim. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Efendim pazardaki sohbetimize devam ediyoruz. Hazırda böyle güzel müşterileri yakalamışken de sormak istiyoruz. Siz meyve mi, meyve suyunu mu tercih edersiniz?
Meyve suyunu tercih ederim ben.
Peki hazır mı, kendiniz mi yapıyorsunuz?
Hazır almayı tercih ediyorum.
Hazır meyve suyu alırken e, içinde ne var okuyabiliyor musun onlara?
Ya okumuyorum aslında. Ee, hani belli e, koruyucu maddeler vardır tabii. Sağlığımıza zararlı maddeler vardır ama ben bunları hani her gün kullanmıyorum açıkçası. Yani her gün alıp bir litre meyve suyu içmiyorum. Hani bunun da bana pek zarar vereceğini düşünmüyorum şahsen.
Haftalık meyve sebze alışverişimi yapıyorum. Genelde marketi değil pazarları tercih ediyorum.
Peki meyve sebze alırken ağırlıklı olarak meyve mi alıyorsunuz, sebze mi?
Aslında ikisinden de eşit alıyorum. Eee, Çünkü evde sıklıkla meyve ve sebzeyi eşit miktarda tüketmeye gayret ediyoruz. Özellikle şu Covid salgını sonrasında beslenmemize biraz daha dikkat etmeye başladık. O sebeple ikisini de eşit miktarda almaya çalışıyorum. Eee, mümkün mertebe mevsiminde ne uygunsa onları almaya çalışıyorum ve tabii doğal olmasına da dikkat ediyorum.
Pazarda özellikle bu pandemi sürecinde dikkat ettiğiniz neler var?
Sosyal mesafeye dikkat ediyoruz pazarda da olsak. Maskesiz dışarıya çıkmıyoruz. Ee, ve dediğim gibi hani hastalıktan korunmak için mümkün mertebe meyve sebze dengesine daha çok dikkat etmeye başladık.
Kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor işler?
İşler e, iyi olmaya çalışıyoruz ama biraz daha iyi olacağız inşallah bu pandemi sürecinden sonra.
Tabii pandemi süreci hepimiz için çok ağır geçti.
Evet.
Ee, umarım e, bereketli olur, müşteriler artar, esnafın da yüzü gülsün artık, değil mi?
İnşallah.
Senin de tezgahındaki meyveler çok taze ve güzel görünüyor. Ee, nektarin, e, erik, kiraz, e, kayısı ve elma istiyorum.
Tamam.
Hazır meyve suları hayatımızda büyük bir kolaylık sağlıyor. Peki sağlığımızı ne kadar etkiliyor? Alırken içindekilere dikkat ediyor muyuz? Şimdi marketteyiz ve müşterilerle bunu konuşacağız. Meyve sularla aranız nasıl? Tüketiyor musunuz hazır meyve sularını?
Ee, tüketiyorum. Çoğunlukla tüketiyorum, evet.
Peki alırken nelere dikkat ediyorsunuz?
Ee, yüzdelik kısmı meyve sularının içeriğindeki e, meyve oranının yüzdeliğine çok fazlasıyla dikkat ediyorum. Onun dışında da etken maddelere fazlasıyla dikkat etmeye çalışıyorum.
Şimdi çok e, olağanüstü bir durum yaşıyoruz. Pandemi sürecindeyiz. E, enerjiye de çok ihtiyacımız var. Peki meyve suyu içmenizdeki tercih sebebi nedir? İçecek olarak mı tercih ediyorsunuz yoksa bir vitamin kaynağı gibi mi görüyorsunuz onu?
İşin açıkçası yemeğin yanında e, daha çok tercih ediyorum. E, Ama yani yemeğin yanında diğer asitli içeceklerdense meyve suyu olması özellikle benim için daha e, önemli. Çünkü hani en azından bir faydasını da göreyim içtiğim şeyin. Ondan dolayı meyve suyunu tercih ediyorum daha çok.
Peki meyvelerin, meyve sularının içerisindeki bu etiketlerindeki yazan içerikler daha açıklayıcı olsaydı sizin için daha mı iyi olurdu? Mesela içiniz daha mı rahat olurdu?
Kesinlikle. Kesinlikle çok daha iyi olurdu. Hatta bazı meyve suylarında da E kodlu E, şeyler görüyorum. E, bunların anlamlandıramadığım için e, zararlı olarak direkt düşünüyorum ama belki onların içerisinde yararlı olabilen de olabilir ya da çok fazla zararlı olmayan da olabilir ama direkt E kodu gördüğüm zaman bir uzak durmak istiyorum işin açıkçası. Çünkü içeriğini bilmiyorum.
Siz hazır meyve suyu içiyor musunuz?
Hazır meyve suyu içmiyoruz. Ee, çünkü içeriğinin ne olduğunu bilmiyoruz ee, ve gü- güvenemiyoruz.
Peki neden tercih etmiyorsunuz?
Ve de evde küçük bir çocuğum olduğu için de evimize meyve suyu almıyoruz. Bilmediğimiz bir sürü kodlar var. E, asitler var, düzenleyiciler var içerisinde. Onların ne olduğunu bilmiyoruz. E, bu, bu da bizi ürkütüyor tabii ki.
E, bu hazır meyve sularının çeşitleri var. Onları biliyor musunuz peki?
E, çok fazla e, bilmiyoruz. E, ama e, aromalı meyve suları var. E, gördüğümüz kadarıyla yüzde yüz yazanlar var üzerinde ama içeriğine baktığınız zaman ya tabii yüzde yüz olmadığını e, görüyorsunuz. Aromalılarda içerisinde hiç e, meyve e, olmadığını görüyorsunuz.
Meyve mi, meyve suyu mu? Hangisini tercih edersiniz?
Yerine göre ikisini de kullanıyorum. E, serinletici bir e, etkisi olması için meyve suyunu tercih ediyorum. E, atıştırmalık ya da işte öğün açısından da meyve tercih ediyorum.
Peki hazır meyve sularının içinde ne olduğunu biliyor musun?
Ya açıkçası çok bilmiyoruz. E, yani bakıyorum, hani e, oranlarına bakıyorum ama içeriğini çok bilmiyorum.
Hazır meyve sularını konuşmaya devam ediyoruz. Nesrin Hanım da alışveriş yapıyordu. Kolay gelsin, iyi alışverişler diliyorum öncelikle.
Sağ ol güzel kızım, sağ ol, Allah razı olsun.
Hazır meyve sularıyla aranız nasıl?
Valla hazır meyve sularıyla aram pek hoş değil, hiç hoş değil hatta. Ee, Ben evde kullanmıyorum. Ee, Yazın aldığım e, meyvelerden buzluğuma koyuyorum. Onlarla e, günümüzü geçirdik.
Ee, çocuklar, torunlar var mı Nesrin Hanım?
Torunlar var, altı torunum var.
Peki onların hazır meyve sularıyla arası nasıl?
Aa, kızımın biri katiyen eve sokmuyor. Ee, ama diğer kızım, çocuklar çok düşkünler. Söylüyorum kızım kan şekerini birden yükseltiyor. Çocuklara çok zararı oluyor, karaciğerlerine dokunuyor. Ama anne kesemiyorum diyor, yani yapacak bir şey yok diyor.
Efendim pazardan meyvelerimizi aldık. Marketten de hazır meyve sularımızı aldık. Ve buraya gelen müşterilerle hazır meyve suyu hakkında sohbet yaptık. Şimdi evimize gidiyoruz. Ve işin uzmanı Fatih Gültekin hocamla hazır meyve suları hakkındaki merak ettiğimiz her şeyi konuşacağız. Ve ben size iki tane harika tarif yapacağım. Buyursunlar.
Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok sağ olun, sağ olun, teşekkür ederim.
Efendim biz bugün programımızda hazır meyve sularını ve tabii ki evde yapımı taze meyve sularını konuşacağız. Ee, bunun için de e, pazara gittik, çok yoğun bir gün geçirdik, meyvelerimizi topladık ve geldik. Ve sonrasında her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? İşin uzmanı Profesör Doktor Fatih Gültekin'le birlikte tüm bunları konuşacağız. Hocam gerçekten çok yoğun bir gündü. Ee, pazardan meyvelerimizi aldık. Birazdan harika iki tane tarif yapacağım. Ama öncesinde size şunu sormak istiyorum. Biz bu meyveleri pazardan alıp evimize geldiğimizde nasıl temizlememiz gerekiyor?
Temizlemenin aslı bol suyla yıkamak. Ancak pandemi sürecinde bunları mümkünse bir gün bekletmekte fayda var. Hani üzerinde varsa bir bulaş o süreçte virüs aktivasyonunu kaybetsin diye. Daha sonra bol suyla yıkayacağız. Böyle birazcık daha titizlenmek istersek e, sirkeyi pıspısla meyvelerin üzerine sıkıp bir süre bekleyip beş on dakika yeterlidir. Sonra bol suyla durulamak fazlasıyla yeterli olacaktır. İşin aslı bol su.
Evet, bol suyla biz de meyvelerimizi yıkadık hocam. Şimdi e, meyveleri ve meyve sularını, ev yapımı meyve sularını konuşacağız hocam. Ancak biz markete de gittik, hazır meyve sularını da aldık. Orada, oraya gelen müşterilerle de sohbet ettik. İçlerinde ne olduklarını biliyorlar mı? Etiketleri okuyorlar mı? Hocam biz bu meyve sularını nasıl seçeceğiz? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Meyve suyu zannedilen dört çeşit ürün var. Yani meyve suyu kutuları aynı, ambalajlar bazen birebir aynı fakat içerikleri farklı ve onlar da üzerinde yazıyor aslında. Şimdi bunların ne olduğu bilinmediği zaman meyve suyu diye aldığınız bir ürün aslında hiç meyve suyu olmayabiliyor. Yani meyve suyu olmayan bir ürün almış olabiliyorsunuz.
Hocam e, üzerlerinde yazıyor ama okusak da çok da açıkçası anlamıyoruz.
Bilmiyoruz.
Şimdi sohbetimize devam edeceğiz ama ben bu arada size e, söylemiş olduğum ev yapımı hem de çok böyle pratik meyve sularını bir taraftan da izniniz olursa yapmaya başlayayım hocam. Öncelikle harika bir e, ev yapımı limonata yapacağım. Hanımların hepsi çok iyi bilir ama benim de kendime göre püf noktalarım var, sizlerle paylaşacağım. Ev yapımı limonata için ihtiyacınız olan şey limon, portakal, bir miktar su ve şeker. Bunun yanında bir de karışık meyve suyu yapacağım. Karışık meyve suyu için de ihtiyacınız olan şey şeftali veya nektarin, kayısı, erik ve elma. E, hocam çok da böyle pratik e, meyvelerle kolay meyve suları yap, e, yapacağız biz bugün burada mutfağımızda. E, sohbetimize devam edelim. İzniniz olursa ben de bu arada limonlarımı rendelemeye başlayayım hocam.
Siz ona devam edin. Tamam inşallah.
Meyve sularını nasıl seçeceğiz hocam?
Şimdi dört tane meyve suyu zannederek tükettiğimiz ürün var. Bunlardan bir tanesi meyve suyu, gerçek meyve suyu.
Evet.
Şimdi bunların üzerinde su ibaresini görürsünüz. Elma suyu, nar suyu, portakal suyu, üzüm suyu. Yani su ibaresi varsa o yüzde yüz meyve suyudur.
Evet.
Bunlar sıkıldığı zaman Tat ve kıvam olarak içme kıvamında olan ve tadında olan ürünlerdir. Bunlar meyve suyu, yüzde yüz meyve suyu.
Evet. Evet.
Daha sonra meyve nektarı var. Meyve nektarı da sıkıldığı zaman içme kıvamında ve tadında olmayan, sulandırmaya ihtiyaç duyulan meyveler için kullanılır. Ee, mesela nektarin dediniz veya işte kayısı dediniz. Bunları sıktığımız zaman ne olur? Bir e, çok koyu bir kıvamda löp gibi bir püre elde edersiniz.
Evet.
Bunu içmek için ne yapmak lazım? Su ilave etmek lazım içme kıvamına gelmesi için. E, sula ilave ettiğiniz zaman ne olacak? Bu sefer tadı azalacak, aroması azalacak. E, biraz da aroma ilave edeceksiniz. İşte meyve suyuna su, şeker, aroma ilave ettiğimiz zaman elde ettiğimiz ürün meyve nektarıdır.
Evet.
Üçüncü ürünümüz meyveli içecek. Meyveli içecekler içerisinde yüzde on kadar meyve suyu bulunan içeceklerdir. Bunların üzerinde ne yazar? Elmalı içecek, armutlu içecek, üzümlü içecek. Bunlarda yüzde doksan kısım nedir? Su ve diğer katkı maddeleri. Yani şeker, kıvam artırıcı, renklendirici gibi diğer katkı maddeleriyle bunlar meyve suyuna benzer. Son grubumuz da meyve aromalı içecek. Mango aromalı içecek, çay aromalı içecek, elma aromalı içecek gibi ibareleri görürsünüz. Bunların içerisinde meyve suyu yoktur. Yani mevzuatımıza göre meyve suyu koyulmak zorunda değildir. Ancak üreticiler yüzde bir, iki, üç koyabilirler. Bir zorunluluk yok.
Hiç mi yok mu diye soracaktım ama yüzde birlik bir orandan bahsediyorsunuz hocam.
İsteğe bağlı. Normalde bizim Türk Gıda Kodeksi'ne göre meyve aromalı içeceklerde meyve suyu olmak zorunda değil. Meyveli içeceklerimizde yüzde on, meyve nektarlarında yüzde otuz, yüzde elli civarında meyve suyu, meyve suyunda yüzde yüz meyve suyu.
Hocam şimdi ben böyle hatta rendelemeyi de bıraktım. Şimdi e, hiç de meyve de olmayabilir dediniz. Peki içinde ne var o zaman hocam bunların?
Ee, katkı maddeleri. Şimdi suyu alıyorsunuz. Bu suyun içerisine önce diyelim ki portakal e, suyu görünümü ve tadını ve kıvamını verecekseniz işte içine biraz sarı boya atıyorsunuz. Uygun bir sarı boya. Sonra bunun kıvamını artırmak için kıvam artırıcı e, maddeler atıyorsunuz. Sonra bu e, bozulmasın, paketleyeceğiz. İşte altı ay süresince markette kalacak. O zaman içine biraz koruyucu atıyorsunuz. Mikropların çoğalmasını engelleyici. Sonuçta aldığınız zaman gerçekten portakalın tadında, kokusunda, e, kıvamında bir içecek oluyor. Fakat portakal suyu değil. Sürekli programlarımızda biz buna vurgu yapıyoruz zaten. Olabildiğince katkısız ürünleri tüketmeye çalışacağız. Ee, yanılabiliriz. O yüzden üzerinde meyve suyu yazanlar bizim ilk tercih edeceğimiz e, grup oluyor.
Evet. Şimdi hocam siz işte katkı maddelerinden ve renklendiriciden bahsederken ben de gördüğünüz gibi limonata için böyle e, limonu, e, kabuğunu güzelce rendeledim. Böyle beyazlarını çıkarttım. E, gördüğünüz gibi gayet de güzel bir renk oluştu burada.
Değil mi? Rengimizi oradan alacağız.
Evet, rengimizi buradan alacağız en doğalından. Şimdi bu katkı maddeleriyle ilgili ee, özellikle de çocuklar aklımıza geliyor. Çünkü çocuklar meyve suyunu çok seviyorlar. Böyle yemek yanında falan da tüketmekten çok hoşlanıyorlar. Çocuklar için özellikle daha mı hassas olmamız gerekiyor o zaman bu konuda?
Ya kesin, kesinlikle. Çocuklar için şimdi bir e, renklendiriciler yaygın olarak kullanılıyor zaten. E, sentetik gıda boyaları var. Sentetik gıda boyaları hiperaktif insanlarda hiperaktiviteyi artırıyor. Çocuklarda, sağlıklı çocuklarda mesela sodyum benzoat denen bir dediğimiz bir e, koruyucu var. E, onlarla beraber tüketildiği zaman sağlıklı çocukların davranışlarını bile değiştirebiliyor. E, çocuklarımızı gerek sentetik e, boyalardan olsun, gerekse diğer katkı maddelerinden uzak tutmamız lazım. Mesela lezzet artırıcılar kullanılıyor. Bunların tadına alışıyor çocuklar. Alıştıktan sonra beyinleri onu normal gibi kabul ediyor ve sizin evde yaptığınız normal doğal gıdaları sevmemeye başlıyor. İlla ki o sentetiklere gidecekler maalesef.
O zaman e, çocuklarımızda bebeklikten itibaren damak tadını e, doğal meyve sularına alıştırmamız mı lazım hocam?
Kesinlikle. Yani meyve sularına ve diğer doğal gıdalara. Anneler biraz ısrarcı olmalı. Yani evde normal ev yemeklerini, ev tatlılarını, efendim ev meyve sularını yapmaya özen göstermeliler.
Evet, çocuklar konusunda da hocam insan hakikaten biraz zorlanıyor ama istikrar çok önemli. İşte ben kendi çocuklarımdan da biliyorum. Hazır gıdalara markete gittiğimiz zaman çok zorlanıyorlar. İşte müşterilerle de konuştuğumuzda onlar da aynı şeyi söylediler. Biz gerçekten çok zorlanıyoruz ama biraz anne baba ısrarı olur. E, bu konudaki istikrarını devam ettirirse o zaman başarılı bir sonuç alıyoruz hocam. E, şimdi ben bu arada güzel bunları e, rendeledim kabukları. Çok da güzel bir renk elde ettim hocam. Gördüğünüz gibi.
Bakalım suyunda da göreceğiz.
Evet, e, bunu, bunun miktarını ben böyle bir, e, iki limon, bir portakaldan yaptım.
Tatlı görünüyor.
İki kişilik bir e, meyve suyu yapacağım. E, limonata yapacağım daha doğrusu. Siz bunun kişi sayısına göre miktarını da artırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şimdi bu rendelemiş olduğum kabuklara e, şeker katacağım. Ben burada şeker tercihi olarak nöbet şekeri diye aktarlarda satılan bir şekeri tercih ediyorum. Ee, hazır meyve sularıyla şimdi bizim evde yaptığımız meyve sularının arasındaki farkı da bir ortaya koyarsak zannedersek tabloyu daha net göreceğiz hocam.
Şimdi evde yaptığımızdan farkı ne? Bence en önemli farkı e, hazır meyve suları ısıl işlemden geçiyor. Yani paketlenmeden önce pastörize ediliyor. Isıl, ısıl işlemden geçtiği için vitaminlerin ve bazı faydalı moleküllerin etkinliği azalıyor. Dolayısıyla hazır meyve sularının vitamin değeri veya antioksidan kapasitesi evde yaptıklarımıza göre daha düşüktür. Meyve suları böyle. Meyve nektarlarında ilave olarak şeker ve tatlandırıcılar katılabilir. Yani meyve nektarı alacaksak üzerine bakacağız. Üzerinde e, tatlandırıcı olarak şeker kullanıldıysa sorun yok. Ancak glikoz, fruktoz şurubu veya diğer sentetik tatlandırıcılar kullanıldıysa o nektarları tercih etmiyoruz. Meyveli içecek ve meyve aromalı içecekleri hiç meyve suyu olarak değerlendirmiyoruz. Onları zaten almıyoruz, tüketmiyoruz. Asıl olan meyvenin kendisini tüketmek.
Evet.
Çünkü bizim o meyvenin posasına da ihtiyacımız var. Yani o meyvenin posası niye lazım olacak bizim? Bağırsaklarımızın sağlığı için, bağırsakların düzgün çalışması için, yani bağırsak kanserine yakalanmamak için önemli, bağırsağımızdaki mikrobiyota için önemli.
Evet.
Ayrıca içtiğimiz, yediğimiz bu hazır meyve suyundaki şekerin tabii hızla kana geç, geçmesinden dolayı bizim çok istemediğimiz bir şey. O yüzden hani meyve suları da her gün tüketilecek bir gıda değil.
Efendim siz de gördünüz, Fatih Hocam'la on dakikada sohbet ederken ben limonatayı yaptım. Gerçekten çok pratik bir tarif. Ee, hocam e, ben hemen size bunu ikram edeceğim. Şimdi burada ufak bir püf noktam var. E, limonatayı daha böyle e, böyle içine bir hoşluk katmak için hemen şöyle birkaç tane e, karanfil içine atıp dövüp hemen şöyle eziyorum. Rengi çok güzel, kıvamı çok güzel. Ben böyle iki kişilik hazırladım. Şöyle de size servis yapacağım hocam.
Hmm, evet. Tabii sunum önemli.
Buyursunlar. Buyurun hocam. Şifa olsun. Umarım beğenirsiniz hocam limonatamızı.
Hmm, limonata budur. Yani kokusu tam limon kokusu geliyor. En son karanfilin aroması da girmiş. Elinize sağlık.
Afiyet olsun, şifa olsun inşallah hocam. Şimdi ben e, limonatayı yaptım. E, hemen karışık meyve suyumuza geçeceğim. O arada size şunu sormak istiyorum hocam. Şimdi biz e, markete gittik. Meyve suyu alacağız. Neye dikkat etmemiz gerekiyor hocam? Siz bahsettiniz ama kafamız o kadar çok karışıyor ki.
Bir toparlayalım o zaman.
Biraz daha böyle bir toparlayıp bize bunu anlatabilir misiniz?
Şimdi bir ilk madde, birin, ilk tercihimiz meyvenin kendisi. Onu vurguluyoruz.
Evet. Evet.
İkinci tercihimiz meyve suyu.
Üzerinde su ibaresi yazan nar suyu, elma suyu gibi su, meyve suyu.
Evet.
Üçüncü tercihimiz meyve nektarı. Ancak e, meyve nektarlarının meyve suyu oranı yüzde otuz elli arasında değiştiğini söylemiştik. İlave olarak katılan şeker, şekerse sorun yok. Ancak glikoz fruktoz şurubu veya içinde muhtelif sentetik tatlandırıcılar kullanıldıysa o meyve nektarını tercih etmiyoruz. Daha sonra bahsettiğimiz meyveli içecek, yani elmalı içecek, armutlu içecek gibi meyveli içecek veya meyve aromalı içecek, mango aromalı içecek, çay aromalı içecek gibi içecekleri hiç tercih etmiyoruz.
Evet.
Çünkü bunların içerisinde birinde yüzde on, diğerinde yüzde sıfır, sıfıra yakın meyve suyu var. Bol miktarda gıda katkı maddeleri var. O yüzden tercihimiz meyve suyu veya nektarı. Ben burada bir araştırma sonucunu hemen paylaşmak istiyorum. Çocuklar üzerine, çocuklarımız çok daha önemli. Ee, şekerli içecek içen çocuklarla obezite arasında sıkı bir ilişki var. Yani bu meyveli içecek veya meyve aromalı içecek veya işte gazozlar gibi şekerli içeceklerle obezite arasında sıkı bir ilişki var.
Evet.
Ancak e, meyve suyu içimiyle obezite arasında bir ilişki yok yapılan çalışmalarda. Dolayısıyla yani meyve sularıyla e, diğer şekerli içecekleri aynı kefeye koymamak lazım.
Evet.
Onu özellikle ben vurgulamak istiyorum.
Evet. Evet. Bu söylediğiniz çok önemli. Çünkü e, aynı oranda etkisi var gibi düşünülüyor aslında hocam.
İşte öyle olmadığını araştırmalar gösteriyor. Ben de özellikle önemli olduğunu bulduğum için burada paylaşmak istedim. Şimdi sağlık açısından tercihlerimizi böyle sunduk. Başka ne var? Meyve suyu alırken bakacağımız diğer bir husus her zaman diğer gıdalarda olduğu gibi helallik konusu. Yani şimdi meyve suyunda da helallik bir endişesi olur mu diye aklınıza geliyordur herhalde, değil mi?
Evet hocam.
Yani izleyicilerimizin de geliyordur.
Evet.
Şimdi e, berrak meyve sularında bir sorun olabilir. Mesela ne var aklınıza gelen berrak?
Yani elma suyu diyebilirim mesela hocam.
Mesela elma suyu.
Evet.
Biz evde elma suyunu sıktığımız zaman nasıl bir görüntü olur? Bulanık bir e, meyve suyu elde ederiz.
Evet.
Beklemesi lazım. Mesela buzdolabında beklediği zaman saatlerce çöker dibine. İşte bu sanayide üretilirken içine jelatin katılıyor. Jelatin sıcak ortamda oradaki o parçacıkları kendisine bağlıyor ve dibe çöküyor ve berrak bir elma suyu elde ediyorsunuz.
Hmm.
İşte o kullandığınız jelatin eğer helal bir jelatinse sorun yok.
Evet hocam.
Ancak helal olmayan bir hayvanın derisinden, kemiğinden elde edildiyse helal olmayan bir maddeyi tertemiz meyve suyuna bir miktar karıştırmış oluyorsunuz.
Peki hocam biz bunu etiketini okuyarak anlayabilir miyiz?
Anlama şansımız yok çünkü bu üretim sürecinde kullanılan bir metottur. İçinde içerik olarak bulunmadığı için yazılmaz. Dolayısıyla berrak meyve sularında tercih edilen berraklaştırma metoduna göre bir helallik endişesi olabilir. O yüzden biz varsa helal sertifikalı meyve sularını tercih etmelerini öneriyoruz.
Evet. Hocam lafınızı balla keseceğim ama ben bu arada meyveleri doğradım. Hemen şunu böyle bir biraz gürültülü bir işlem.
Hemen.
Meyvelerimizi hemen eziyorum. Posası her şeyi içerisinde gördüğünüz gibi.
Çok güzel, izlemesi de güzel oluyor.
Evet hocam, gördüğünüz gibi bunu böyle ezdik.
Hmm, gayet güzel.
Birazcık da e, su karıştırıp ben e, size bunu ikram edeceğim.
Hmm.
Hocam ben bu arada karışık meyve suyumu hazırladım. E, umarım beğenirsiniz. Afiyet olsun, şifa olsun.
Teşekkür ederim.
Efendim bugün meyveyi ve meyve sularını konuştuk. E, Profesör Doktor Fatih Gültekin hocamdan da kıymetli bilgileri aldık.
Hmm.
Haftaya tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.